Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. dört yıldır birlikte olduğu Kerem Bürsin ile yeniden barıştığı iddia edilen Hande Erçel'in yeni paylaşımı geldi arkadaşlar. Evlenecekleri iddia edilen Bürsin'le e, uçan kalpli balonu paylaştı. Hande Erçel'in paylaşımının altına iletildi diye yazıldı arkadaşlar. Oyuncunun paylaşımı hayranları tarafından barıştılar gibi mesajları yapmasına sebep oldu. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenerek sona kadar izliyorsunuzdur. Hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmenizi ve kanalımı takip etmenizi rica ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Losing almost all my energy.